Selam canlar. Bugün koçlukta üçüncü dersimizdeyiz. Şimdi bu üçüncü dersimizde sorunlar nasıl tespit edilir üzerine biraz konuşalım. Koçluk sürecinde en önemli adımlardan biridir aslında bu sorunların tespiti. Danışanın karşılaştığı sorunları doğru bir şekilde tespit etmektir buradaki amaç. Sorun tespiti genellikle danışanın gelişimine yönelik doğru yönlendirmenin yapılmasını sağlar ve bu etkili çözümler üretmek için kritik bir adımdır. Sorunların belirlenmesi için bir takım yöntemler kullanılır. Öncelikle aktif dinleme. Koç danışanın sözlerini dikkatlice dinleyerek hem sözel hem de sözel olmayan ipuçlarını analiz etmelidir. Beden dili, ses tonu, konuşma şekli, danışanın yaşadığı zorluklar hakkında önemli bilgiler verir. Bunlardan bir tanesi de bunu yaparken aktif dinleyici olarak katılırken açık uçlu sorular sorabilirsiniz. Tamamen algınızın danışanda olduğunu göstermek için. Aktif uçlu sorular sorarak danışanın düşüncelerini, duygularını derinlemesine anlamak için bir takım sorular sorulur. Bu durum seni nasıl etkiliyor? Veya bu sorunu nasıl tanımlarsın? Gibi sorular danışanın içsel farkındalığını arttırır. Şimdi hedef analizi ve değerler nasıl yapılır? Danışanın belirlediği hedefler kişisel değerler arasındaki uyumu incelenmelidir. Eğer hedefler danışanın değerleriyle çelişiyorsa bu bir sorun kaynağı olabilir. Bunu değerlendirmek önemlidir. Şimdi davranış ve düşünce kalıplarını da incelerken tekrarlayan sorunlar genellikle belirli düşünce ve davranış kalıplarından kaynaklanır. Danışanın kendini sınırlayan inançları veya otomatik hale gelmiş tepkileri olup olmadığı da analiz edilmelidir. İçsel ve dışsal engellerin değerlendirilmesi gerekiyor. Sorunların kaynağı içsel mi? Yani özgüven eksikliği, korkular, inançlar mı yoksa dış etkenler mi? Çevresel koşullar, iş ortamı, aile baskısı gibi. Bu ayrım çözüm sürecini şekillendirmek açısından önemlidir. Şimdi geri bildirim yapılmalı, deyim yerindeyse aynalama yapılmalı. Koç danışanın söylediklerini ona geri yansıtarak farkındalık oluşturabilir. Bana söylediğin kadarıyla bu durum seni oldukça zorluyor gibi görünüyor. Bunun sebeplerini nasıl değerlendiriyorsun gibi cümleler danışanı kendi durumunu sorgulamaya yönlendirir. Şimdi duygusal ve motivasyonel durum vardır bir de bu durumu analiz etmek gerekiyor. Danışanın duygusal durumu ve motivasyonu yaşadığı sorunları anlamada önemli bir göstergedir. Stres, kaygı veya düşük motivasyon belirli engellerin göstergesi olabilir. Şimdi ilerleme ve değişim sürecini bir de ölçmek gerekiyor. En başında söylediğim gibi hedef ölçülebilir olmalı. Smart, spesifik.
Gibi yöntemlerle, hani smart yöntemlerini kullanarak ölçülebilir olması gerektiğini de dikkate almamız gerekiyor. Koçluk sürecinde danışanın gelişimi düzenli olarak gözlemlenmeli ve sorunların azalıp azalmadığı takip edilmelidir. Yani bakış açısı değişti mi, değişmedi mi? Daha önce belirlenen hedefler doğrultusunda ilerleme kaydediyor mu? Eğer hayırsa hangi faktörler bunu engelliyor? Üzerine gidilmeli. Şimdi sonuç olarak koçlukta etkili bir sorun tespiti danışanın gerçek ihtiyaçlarını ortaya çıkarmada yardımcı olur. Doğru analiz ve yöntemlerle sorunlar belirlenerek danışana ancak bu şekilde uygun çözümler sunulabilir. Şimdi burada devreye giren şey aslında koçluğun temelini oluşturan güçlü sorulardır. Güçlü sorular cevabı evet veya hayır olmayan, danışanı düşündüren sorulardır. Bu sorunların amacı keşif, içsel değerlendirme ve hareket mekanizmasını tetiklemedir aslında. Bu sorular genellikle ileriye doğru bir eylem ve uyumlu bir enerji oluşturur. Şimdiki ana yöneliktir ve kişiyi hedefine doğru harekete geçirmesini sağlar. Danışanın gerçeği daha kolay, daha çabuk tanımlamasına ve söylemesine yardımcı olur. Yani daha fazla açıklık, olasılık veya yeni öğrenme şekilleri oluşturacak sorular sormaya özen gösterilmelidir. Bu da danışanın gerçeği yorumdan ayırt etmesini sağlayacaktır. Güçlü sorular tek bir konuya odaklanarak sorulur. Aynı anda birkaç soru sorulmaz. Neden ile başlayan sorular sorulmaz. Bu sorular karşı tarafın savunmaya geçmesine sebep olur. Şimdi güçlü sorular arasında nasıl soruları, ne soruları, nerede soruları, ne zaman, netlik ve ayrıntı soruları, karşı çıkma sorunları ve meydan okuyan sorunlar bulunmaktadır. Nasıl soruları? Nasıl hissediyorsunuz? Ya da bu olay yaşanırken ne hissettiniz? Nasıl hissettiniz? Nasıl davrandınız? Nasıl oldu olay, nasıl geçti? Nasıl tepki gösterdiniz bu yaşanan duruma? Geçmişte nasıl başardınız? Nasıl olmasını isterdiniz? Nasıl bir hayat hayal ederdiniz? Ne soruları, ne oluyor? Bu ne kadar önemli? Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Böyle düşünmenize neden olan şey nedir? Bu sizin için ne anlama geliyor? Bununla ilgili önemli olan şey nedir? Burada neyi fark ettiniz? Tekrar olursa ne yapacaksınız? Bir dahaki sefere neyi farklı yapardınız? Bir de nerede sorularımız vardır. Bu nerede oluyor? Nerede sizi etkiliyor? Kendinizi nerede görüyorsunuz? Bu sizi nereye götürecek? Ne zaman soruları, ne kadar zamandır oluyor? Ne kadar zamandır sizi rahatsız ediyor? Ne zaman fark ettiniz?
Ne zaman sizin için önemli bir hale geldi? Ne kadar zamandır böyle düşünüyorsunuz? Ne zaman böyle düşünmeye başladınız ya da ne zaman böyle düşündünüz? Şimdi netlik soruları sizden şunu duydum. Yani bu biraz da yansıtma sorusudur aslında. Söylediklerinden şunu anlıyorum. Az önce anlattığın bu cümle senin için ne anlama geliyor? Doğru anladım mı? Gibi sorular danışanın netliğe götürecek sorulardır. Bir de ayrıntı, detay soruları vardır. Bu konuyu biraz daha açar mısınız? Doğru anladığımdan emin olmak istiyorum. Bu konuda daha ayrıntılı anlatabilir misiniz? Bu konuda başka söyleyeceğiniz bir şey var mı? Gibi. Şimdi de karşı çıkma soruları vardır. Bu tetikleyici unsurdur. Bir taraftan işte bunu diyorsunuz ama böyle olduğunu da belirtiyorsunuz. Yani bu danışanın kendiyle çeliştiğini gösteren sorulardır. Yönlendirmeler, yansıtmalardır. İşte nokta nokta yaptığınızı söylüyorsunuz ama siz nokta nokta oldu gibi. Şimdi bir de meydan okuyan sorular vardır. Böyle düşünmenizin sebebi nedir? Bunun olduğuna ne kadar eminsiniz? Başka bir şekilde görülebilir mi? Buna başka bir açıdan bakılabilir mi? Bu bir yorum mu yoksa bir gerçek mi? Yani bu sizin düşünceniz mi yoksa gerçekleşen bir olay mı? Bu düşünce size ne gösteriyor? Gibi sorular sorularak farkındalığa dikkat çekilebilir. Şimdi seanslarda dikkat edilmesi gereken bir takım unsurlar vardır. Bunlar fiziksel ve zihinsel hazırlık sürecidir. Fiziksel olarak hazırlık sürecinde koçun yapması gereken bir takım durumlar vardır. Bedensel ve zihinsel olarak tamamen danışanda olmak gerekiyor. Yani seansa hazır olmak gerekiyor. Koç seansa başlamadan önce kafasının içinin iyice temiz bir şekilde olduğundan emin olmalı. Hazır olmadığında danışan bunu fark eder ve bilgi paylaşımından kaçınabilir. Zihinsel olarak hazır bir hale gelmek için bir takım teknikler vardır. En basiti nefes tekniğidir. Nefes tekniğini kullanabilirseniz zihninizi tamamen susturup danışana kanalize olabilir. Veya önceki haftalara ait olan notlarınıza göz atıp danışanla yapılan uygulamaları ve konuları gözden geçirip gerekiyorsa konuşabilirsiniz. Nefes tekniği dedim. Nefes tekniği şudur. Nefes alırken 8'e kadar sayıyorsunuz. Bunu sağ deliğinizi kapatıp daha sonra sol deliğinizi kapatıp burun deliğinizi kapatıp da yapabilirsiniz. Normal bir şekilde iki burun deliğinizden nefes alarak da yapabilirsiniz. 8'e kadar nefes alırken sayıyoruz, duruyoruz. 4'e kadar sayarak tutuyoruz.
Ve nefes verirken 16'ya kadar sayıyoruz. Yani deyim yerindeyse derin bir nefes alıyoruz, duruyoruz. Uzunca bir nefes veriyoruz ve yine duruyoruz. Bir sonraki nefes alıma hazır hale gelmek için yine duruyoruz. Sonra tekrar 8'e kadar sayarak nefesi alıyoruz, duruyoruz. 16'ya kadar sayarak veriyoruz. Daha sonra 4'e kadar sayıp duruyoruz. Ondan sonra tekrar diğer nefese geçiyoruz. Bu yöntem aynı zamanda diyaframınızı açmaya da yardımcı olacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken şey nefesleri alırken diyaframınızı dolduracak kadar derin bir nefes almanızdır. Bir de zihinsel hazırlık süreci vardır. Kendinizi koç olarak seanstan önce hazırlamak sizi diğerlerinden ayıracak, profesyonel gösterecek bir tutumdur. Önemli bir adımdır sizin için. Tamamen danışanda olması, olunması size ve danışana güven hissi vermenizi sağlar. Güven duygusu yaşayan danışan bütün detayları şeffaflıkla size anlatır ve konunun kök nedenini buldurur. Bu da sizin için ve danışan için verimli bir çalışma olmuş olmak demektir. Tamamen seansta olduğunuzu göstermek, seans boyunca değerli varlığın danışan olduğunu göstermek, danışanda problemin çözümüne giden yolda güven duyması sürecinizi, kendisinin de sürecini, sizin de sürecinizi yani koçluk sürecinizi verimli hale getirecektir. Seans öncesinde dikkatinizi tamamen danışanınıza odaklamak için şu yöntemleri deneyebilirsiniz. Seans öncesi birkaç dakika sessizlikte oturarak dikkatinizi toplamanıza yardımcı olacak tutumlar sergileyebilirsiniz. Yani gözünüzü kapatın, deyim yerindeyse meditasyon yapabilirsiniz. Sessizlikte oturun, kendinizi dinleyin, dikkatinizi toplamaya çalışın. Yavaş ve derin nefesler alarak vücudunuzun gevşemesini sağlayın ve zihninizi sakinleştirin. Danışanınızın bilgilerini gözden geçirin. Kendinizi zihinsel olarak hazırlamanıza yardımcı olacaktır. Telefon, bilgisayar gibi dikkatinizi dağıtabilecek şeyleri bir süre ortadan kaldırmanız aynı şekilde hazırlık yapmanıza yardımcı olacaktır. Seansın amacını ve danışanınızın ihtiyaçlarınızı hatırlayarak bütün odağınızı onlara yönlendirin.